Hamit çevirdi ortaya. Gol pozisyonu. Arka taraf. Şut. Top ağlara gitti. Gol! Top ağlara gitti. Gol Arda attı. Arda attı. iki bir oldu. Şimdi çok daha farklı her şey.
İlk goldeki bu heyecan ikinci ve üçüncü gollerde bakın ne hale geliyor.
Hamit sağ çaprazda. Bir anda kaleci elinden kaçırdı. Gol pozisyonu. Top ağlara gitti. Gol! Gol, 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 gol! Kalkın ayağa! Nihat attı, Nihat! Nihat attı! Nihat attı, beraberlik geldi. Biz çılgın Türkler kolay şeyi sevmiyoruz. Biz çılgın Türkler zoru seviyoruz. Boşuna bize çılgın Türkler demiyorlar. Zoru seviyoruz, zoru! Zoru başarmayı seviyoruz. seksen sekizinci dakika. Peter Cech büyük hata yaptı. Nihat affetmedi. Ayağına sağlık Hamit. Ayağına sağlık Nihat. Ellerine sağlık Cech. Son yirmi sekiz dakikaya çok şey sığdırdık. Üçüncü gol geldi. Çeyrek finaldeyiz. Çeyrek finaldeyiz. Çeyrek finaldeyiz. Bir gol yemezsek eğer. Nihat. Nihat. Ne güzel bir gol böyle. Ne güzel bir gece böyle. Ceza sahasına girer girmez Nihat vuruyor köşeye. Ta köşeye. Nefis bir gol. Nefis bir gol. Harika bir gol. Ceza sahasına girer girmez Nihat vuruyor köşeye.
Peki kim bu sesin sahibi? yetmiş beşinci dakikadan itibaren dünya ile bağlantısı kesilen ses, Radyo Spor'un spikeri Yasin Dallı.
Ta köşeye. Nefis bir gol. Nefis bir gol. Üçüncü gol zaten olayın bittiği noktadır. Ben zaten üçüncü golü maçı bırakmıştım artık. Coşkudan bahsediyordum işte, o e, kendinden geçmiştim. Üçüncü gol geldi. Çeyrek finaldeyiz. Çeyrek finaldeyiz. Çeyrek finaldeyiz. Bir gol yemezsek eğer. Nihat! Nihat!
Yasin Dallı bir kez daha konuşamayacak hale gelmeye hazır. Türkiye'de onun sesini aynı heyecanla bir kez daha dinlemeye.